Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bir fonksiyonun ters fonksiyonunu bulmayı bir soru üzerinde göstereceğim. Kullanabileceğimiz yöntemleri anlatacağım. Aslında bu videoyu çok önceden çekmeyi planlıyordum. Ama bir süredir yoğundum. Bir de üzerine hasta oldum. Bir haftadır falan da hastaydım. Öyle olunca bir aydır falan video çekemiyorum. Ee, bugüne kısmetmiş diyelim. Şimdi soru. F reel'den reel'e tanımlanmış. X değişkenine bağlı bu fonksiyon x'i iki katının dört fazlasına götürüyormuş. O halde f ters x nedir? F fonksiyonunun tersini soruyorum. Şimdi bir fonksiyonun tersini almak için kullanabileceğiniz farklı metotlar var. Başlayalım. bir. bir. Teoremi kullanabiliriz. Teorem ne diyor? Bir fonksiyonla o fonksiyonun tersini bileşke işlemine soktuğun zaman bu eşittir. Fonksiyonun bileşkesi, fonksiyonun tersiyle fonksiyonun kendinin bileşkesi. O da eşittir I, yani birim fonksiyon. Böyle bir teorem var. Teorem şunu anlatıyor. Bir fonksiyonla fonksiyonun tersini bileşke işlemine soktuğun zaman ister fonksiyonun tersi solda kalsın ister sağda kalsın, bunun sonucu birim fonksiyondur. O halde şöyle yapabiliriz. Fx iki x artı dörttü. Getirelim. Şurada x'in içine f ters x'i koyalım. Teoremi kullanacağım. Eğer f'in içine f ters x'i koyarsam, e, x yerine f ters x koyarsam karşı tarafta da x yerine f ters x koymam gerekir. Değil mi? Yani şuradaki x ile şu x ile şu x tamamen aynı şey. Yani o x'lerin birine ne yapıyorsam diğerine de onu yapmam gerekir. Ya da yapabilirim.
E bu birim fonksiyonu verir. Yani i'yi. E peki bunun birimi ne? Bunun birimi ne? X. O halde buradan x çıkar. Karşı tarafta iki tane f'in tersinde x artı dört. Evet, bir telefon vakası. Artı dört. Buradan f'in tersinde x'i, yani şu elemanı yalnız bırakırsam fonksiyonun tersini bulmuş olurum. X eksi dört, iki tane f'in tersinde x'miş. O halde f'in tersinde x, her tarafı ikiye bölersem x eksi dört bölü iki. Bunu bütün ters fonksiyon sorularında kullanabilirsiniz. Fonksiyonun kendisiyle fonksiyonun tersini bileşke işlemine sokun. Birim fonksiyon çıksın. Bu arada bu yöntem hakkında bir uyarı yapmam lazım. Ufak bir uyarı. Şimdi biz f ile f'in tersinde x'i bileşkeye soktuğumuz zaman birimi x olduğu için buradan x çıkar. Ama siz f ile f'in tersinde atıyorum üç x'i bileşkeye sokarsanız birim üç x olduğu için dışarıya üç x çıkar. Ya da soldan yapalım bu sefer. F'in tersiyle f'i ne diyelim? iki x artı bir bölü dördü. Birim iki x artı bir bölü dört. Buradan iki x artı bir bölü dört çıkar dışarıya. Yani önemli olan şuradaki şuradaki şeyin, yani birimin ne olduğudur. Birim neyse o çıkar dışarıya. Bu teoremi kullanarak. Şimdi birkaç farklı yol daha var. Onları da göstereyim. iki. Ee, şöyle yaparız. Fonksiyon neydi? iki x artı dörttü. Fonksiyonun kuralı neydi daha doğrusu? iki x artı dörttü. Şimdi bu fonksiyon, buna fonksiyon incelemesi yolu da diyebiliriz. Fonksiyon incelemesi. Şöyle silelim. Nerede? Bir süredir kullanmadığım için. Buna fonksiyonu inceleme yöntemi de diyebiliriz. Fonksiyon incelemesi de diyebiliriz. Fonksiyonu incelemek.
Fx iki x artı dörttü. F fonksiyonu x'i önce iki ile çarpıyor. iki x yapıyor. Sonra da dört ekliyor. iki x artı dört yapıyor. Yani çarpı iki yapıyor önce. Sonra da artı dört yapıyor. Yani fonksiyonu bir x'i bir elemanı iki katının dört fazlasına götüren bir fonksiyon. Kuralı bu. O halde fonksiyonun tersini, fonksiyonun tersini ters sırada ve ters işlemlerle götürmesi gerekir. Ters işlem derken neyi kastediyorum? Fonksiyonun ilk katının dört fazlasını mı aldık? O zaman dört eksiğinin yarısını alacağız. Değil mi? O zaman fonksiyonun en son yaptığımız şey x artı dört ise, en son yaptığımız şey dört eklemekse, o zaman önce dört çıkartırız. Sonraki yaptığımız şey, yani bir önceki yaptığımız şey iki ile çarpmaksa, o zaman ikiye böleriz. Al işte x eksi dört bölü iki. Yine bulmuş olduk. Fonksiyonun davranışını inceliyorum. İki katının dört fazlasına götürüyor. Ters sırada ve ters işlemlerle götürecek. Yani dört eksiğinin yarısına. İkinci yöntem bu. Tabi bu yöntem her soruda e, çok kullanışlı olmayabilir. Ben genelde birinci yöntemi kullanırım. Fonksiyonun kendisiyle tersini bileşkeye sokma yöntemini kullanırım. O her soruyu çözer. Her e, ters fonksiyon, her fonksiyonun tersini o yöntemle alabilirsiniz. Şimdi yeni sayfa. Üçüncü yöntem. Bu da şu. Y eşittir fx, o da eşittir iki x artı dört ya. Aslında fonksiyon, soruda y'nin fx eşit olduğunu belirtmem gerekirdi ama genelde biz lise matematikte öyle yapıyoruz. Alışkınsınızdır y'nin fx eşit olma durumunu. Ee, şöyle yapalım. Demek ki y eşittir iki x artı dört. Burada x'i yalnız bırakacağım. Önce x'i yalnız bırakacağım. Sonra x gördüğüm yere y, y gördüğüm yere x yazacağım. Bu da liselerde falan öğretilen bir yöntemdir. Y gördüğüm yere x yazacağım. Yazdıktan sonra Elde ettiğim y elde ettiğim y f ters x'e eşittir. Yani fonksiyonun ters fonksiyonuna eşittir. X'i yalnız bırak, y gördüğün yere x, x gördüğün yere y yaz. Yeni y, yeni y f'in tersinde x'e eşit. Yapalım. Y eşittir iki x artı dörttü. X'i yalnız bırakmak için artı dördü diğer tarafa attım. Y eksi dört iki x oldu. Her tarafı ikiye bölersem x buradan y eksi dört bölü iki gelir. Şimdi altın vuruş. X gördüğüm yere y, y gördüğüm yere x yazacağım. Yazayım. Y eşittir x eksi dört bölü iki oldu. Yeni bulduğum y neye eşit peki benim? Yeni bulduğum y neye eşit? F'in tersinde x eşit. Kural böyle diyordu. Yine f'in tersinde x'i bulmuş oldum. Ee, davranışını incelemeyi yaptık. Y'yi x'i yalnız bırakmayı yaptık. Ee, kaç tane yol gösterdim? bir, iki, üç. Ee, bir yöntem daha vardı sanırım. Şu an aklıma gelmedi. Belki gelir şimdi. Hı. Tamam. Ax artı B, bu da bir teoremdir. Cx artı D olduğunda bu da bir teodur. F'in tersinde x, D ile A, şuradaki D ile A. Bu arada burada A, B, C, D birer reel sayıdır. X de bir değişkendir. Onu da belirteyim. Şuradaki A ile şuradaki D yer değiştirir ve yer değiştirirken eksili işareti alır. Eksi dx artı B, Cx eksi A olur. Fx ax artı b bölü cx artı d şeklindeyse A ile D yer değiştirirken aynı zamanda işaret de değiştirir. F'in tersi budur. Bu da bir teoremdir. Bir gün kanıtlarız bunu da. Bunu da kullanabiliriz. Bunu nasıl kullanabiliriz?
Fx eşittir iki x artı dörttü. Ama hocam ax artı b bölü cx artı d formatında değil. Şöyle düşünürüm. Şöyle düşünürüm. iki x artı dördü. Burada gizli bir bir var ya. Bununla biraz oynarım. Ama burada bir x yok. O zaman bunu ben sıfır x artı bir diye yazamaz mıyım? Ya hareket bu. Yani burada bir x yoktu. O halde sıfır x'tir. Tamam, şimdi tersini alalım o zaman. Bunun şu iki ile şu bir yer değiştirecek. Ve eksili işaret gelecek. O halde f'in tersinde x. bir oraya giderken işaret değiştirir. Eksi bir tane x olur. Yani eksi x olur. Eksi x artı dört. Bu iki de aşağıya gelir. Eksi iki olarak. sıfır x eksi iki olarak gelir. Eksi x artı dört bölü eksi iki olur. Bunu da eksiyle çarpma, eğer eksiyle çarpıp düzenlerseniz x eksi dört bölü iki bulursunuz yine. Yine bulduk. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani bu şekilde ufak numaralar yaparak bu teoremi de kullanabilirsiniz. Bir fonksiyonun ters fonksiyonunu, tabi eğer öyle bir ters fonksiyon varsa, bazen olmayabilir. Bu şekilde üç dört farklı şey, yöntemle bulabilirsiniz. Benim en çok kullandığım, en sık kullandığım fonksiyon gördüğüm anda eğer onun tersini almak istiyorsam, ters fonksiyonunu bulmak istiyorsam daha doğrusu, şu teoremi kullanırım. Size de tavsiye ederim. Başka bir yöntem var mıdır fonksiyonun tersini almak için? Belki düşünürsem bir tane daha bulurum ama şimdilik bu dört yöntem yeterli. Bir soru üzerinde dört farklı yöntem gösterdim. Şimdilik bu kadar. İyi düşünmeler, bol matematikler.